Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte BRAWL Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi bugün sizlerle şöyle bir etkinlik yapacağız. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi görev, mesela hangi görev yapabiliriz? Bugünlük çok bir şey yapamayacağım. Çok online için özür dilerim. O yüzden bunu bilin yani. Şimdi mesela hangi görevi yapabiliriz? Mesela tik veya bu Rosa yapalım. Veya şu ilk videomuzda şöyle bir konsept yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şunu kupa kastım. Crow'u bugün 20 rütbe yapalım. Hadi gelin arkadaşlar. Bugün sizlerle Crow'u 20 rütbe yapalım. İşte oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar ben genellikle pusmayı tercih ediyorum ama bu arada videoma like atıp abone olup kanal bildirimleri açmayı unutmayın. Aa Shelly git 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 git. Shelly. Arkadaşlar bugün çok şey yapamayabilirim. Bunu yapamayabilirim. Eğer yapamazsam yarın birlikte kasarız. Bu arada ID'mi de vereyim. Arkadaşlar isteyenler beni ekleyebilir. 90 JJ U L U R U. Arkadaşlar şu anda direkt ben azıcık yük kasmaya oynuyorum. Çünkü şu an hiç yüküm yok. Penny'e git. Şuradaki enerjimizi alalım. Oh oh beleş beleş beleşik. Beleşik arkadaşlar. Arkadaşlar çok konuşuyor olabilirim. Çünkü çok heyecanlıyım. Bu benim ilk videom olduğu için. Şu anda şuradaki peni alabilir miyiz? Alırız. Şuradaki peni hemen bir almamız lazım. Ah be alamadık ama kupa aldık. Kaç kupa aldık? 6. Tamam bence çok güzel. Çok iyi gidiyoruz. Böyle devam etmeliyiz.
Abi arkadaşlar öldük. Şu anda bunun telafisini. Bence arkadaşlar bu videoyu konsept olarak yapalım. Şu anda yapmayalım. Arkadaşlar ne yapabiliriz şu anda sizlerle birlikte? Şuradan görev yapalım. Şöyle çöl bankası. Azıcık görev yapalım. Arkadaşlar şu anda hadi. Arkadaşlar şu anda bu eli kaybetmiş olabiliriz. Uf, hadi takım arkadaşlarım. Hadi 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 başarabiliriz. Hadi hadi. Kaybettik. Arkadaşlar bir canla kaybettik. Arkadaşlar yapabiliriz ama. Arkadaşlar bu maçı bilerek saldım çünkü kaybedeceğimi biliyordum. O yüzden salmıştım. <clears throat> Arkadaşlar Sprout yapma Sprout. Ah arkadaşlar uçtum. Arkadaşlar şu anda büyüklü miktarda. Arkadaşlar arada sırada canlı yayınlarda açacağım. Bunları unutmayın. Şu anda tek bir maçımız kaldı. Hadi ya başarabiliriz. Şu anda eğer iyi bir takımımız gelirse alacağız. Arkadaşlar bugün öyle çok iyi şeyler yapamayacağız ama elimizden gelen kadar yapacağız. Sizin de desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın kanalımıza abone olup eğer like atarsanız çok seviniriz. Eğer challenge'lar yapacağız. Çok farklı farklı konseptlerim var. Eğer bol like veya bol abone gelirse bunları size sunacağız. Şu anda bir görevimizi daha bitirmiş olduk. Ellerinize sağlık. Şimdi şu tikin görevini yapalım. Tik ve sol. Yine çöl bankası diyelim. Yine çöl bankası deneyelim. Arkadaşlar adamın adı Hıyar Bey, çok garip. Arkadaşlar bunu yapamadık. Bu görevi yapamadık. Şu anda çok kötü.
Arkadaşlar bu elde yapamadık ama diğer görevlerimizi bitirdik. Arkadaşlar kutu açılımı videosu da çekeceğim. Yani kutu açılımı videoları da gelecek ara sıra. O yüzden takipte kalmayı. Özellikle o bildirim var ya, onu kırın, yardırın arkadaşlar. Onu unutmayalım. Başka ne yapabiliriz? Arkadaşlar şu anda şu 500 kupa yapalım mı? Hadi yapalım ve emeklerimizin karşılığını alalım. Şu geldiğiniz gördüğünüz gibi Stu vardı. Ben onun kostümünü de almıştım. Arkadaşlar şu anda çok konuşamıyorum. O yüzden şu anda azıcık Frank'ten korkuyorum. O yüzden bulaşmak da istemiyorum çok. Arkadaşlar Frank üstüme dalarsa... Ya sen beni oradan nasıl vurabiliyorsun abicim ya? Arkadaşlar şu anda kasamadık. Başka ne karakterlerle deneyim? Bibi. Mesela Bibi iyi gider burada. Arkadaşlar şu anda ortadaki bütün yükleri almam lazım. Stu git. Hayır internet şimdi olmaz. Hayır internet. İnternet yüzünden kutuları alamadık. Ama alabiliriz bu maçı. Bu maç bizimdir. Hayır. Hayır. Arkadaşlar istiyorsanız sizlerle canlı yayın açıp oynayabiliriz. Benim ID'mi veriyorum. 90 JC O L O R U. Bunu hiç unutmayın. İstiyorsanız bir kağıt veya şeye yazın. Uf ya. Arkadaşlar hiç kupa kazanamıyoruz şu anda. Çok şey olduk. Arkadaşlar kutularımı açmıyorum. Şunu açıklamak istiyorum. Kutularımı açmıyorum çünkü ben kutu videoları çekeceğim. O yüzden. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Aha.